Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Storage Hustle oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere depolarda ihaleye girdiğimiz, ihale karşılığında depodaki ne ürünler ne çıkacaksa ona razı olduğumuz, bu güzel ürünler de olabiliyor, bazen çöp ürünleri de olabiliyor. Onlarda satışını yaptığımız, satış yaparak da kar ettiğimiz güzel bir oyun. Bu bizim final bölümümüz. Çünkü farklı farklı tüm üç tane depo var. Üçünde de satış yaptık. Yani ihalelere girdik. Güzel para kazanmak isterseniz şu yöntemi deneyin. Ben hemen göstereceğim abi. yirmi üç bin lira param var. Arabamıza binelim. Şimdi haritayı açtığınızda şu günübirlikçiler var. Şunlar. Burada var, burada var. Onlara gidiyoruz abi. Tek tek dolaşacağım şimdi. Bas kardeş. Hatta şuradan bir minibüs alalım. Minibüs almayı da göstereyim ben size. Oradan gideriz. Paramız yetersiz tabii ki de. Minibüsümüzü almışık. Şeyde diyor ya. Çiçek Abbas'ta. Biraz daha geriye gidersem tamam. Reis. Teklif ver. Hacı. on üç bin olur mu hacı? Tamam ver lan. Oğlum maksat. Nereye gitti araba lan? Nereye yer lan? Ha. Oo. İç içe girmişler. Tamam. Minibüsümüzü almışız diye. Plakalar hep aynı mı ne? Yok. Bin abi. Anam. Oğlum birbirinin içine girdi lan. <laughs> Şimdi gidebiliyoruz mu kardeş? Yürümüyor araba. Hay sizin bug'ınıza ya. Hı? İyi. <laughs> Dur abi. Heh. <laughs> Böyle bir şey başınıza gelirse exit E S C'ye basıp buradan aracı düzelt deyin. Düzeltiyoruz mu? He? Oo. Minibüsümüzü almışız. Herkese benden çay. Lan taksici kaç. Tam burada günübirlikçiler var. Şu şekilde sokağa pazar açmış. Bunda da sarı bir tabanca var. Var mı abi? Var. Şu. Bunu şimdi üç bin dört yüz elli demiş. Biz bunu üç bin biraz daha alt fiyata alırız. altı bine, altı bin beş yüze kesin gidiyor. Sarı tabancalar. Biraz sen o tamam, mükemmelmiş bu. Abi şimdi hacı. Yalnız çok uçuk bir teklif vermeyin. Sabır kısmı var şurada. Sabır progress barı var. Adam sabrı taştı mıydı bir daha satmıyor size. Hacı üç bin, üç bin iki yüz hacı. Ne diyorsun? Ver ver ver. Verdin mi lan? Verdi lan. Bunu aldıktan sonra unutmuyoruz tabii ki. Oo. At abi içeriye. Tamam. Şunu da alabilirsiniz. Kalashnikov. Bunu basarız abi. beş bin diyor. dört yüz, dört yüz elli hacı. Ne diyorsun? dört yüz yetmiş beş ver. Ben bunu bin liraya okuturum, ver. Ya normalde almamam gerek ama silah olduğu için aldım. Silahları iyi satıyor. Burada başka işe yarar bir şey yok. Bir katanayı gördüm. Şu sağda çıkan katana diye altta efsanevi eşya yazıyor. sekiz yüz yirmi. yedi yüz hacı. Ne diyorsun? Ver lan ver. iki bin liraya okuturum oğlum ben bunu, ver. Tamam. Gidelim abi. Neredeydi öbürü? Burayı yaptık. Ee, şuradan dolansak. O tarafa gitmeyelim. Şuraya bir gidelim hacı. Lan ne oldu? Allah Allah.
Tamam, buradan dönersek. Lan ne usta şoförüm lan. Araba büyük olduğundan sığmıyor abi. Tamam, reis burada. Reis. Tabancamıza kaç demiş abi? O üç bin beş yüz güzel. üç bin iki yüz hacı. Ver. Ver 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 ver. üç bin iki yüz yirmi altı ver. <laughs> Ben bunu alayım. Reis. Şunların hepsini ben altı bine altı bin beş yüze okutacağım. Başka neyim var abi? Yine katanayı görüyorum. Oo, ver. üç yüz elli hacı. <clears throat> Hmm. Onu kabul etmedi. dört yüz kırk. bin lirayı da aldın ya. Oğlum vururum bak seni. Vurayım mı lan? Tuşları şaşırıyorum lan. At abi. Başka neyin var reis? Paramız kalmamış lan. Şunu da alalım, tamam. altı yüz elli. Ver abi. Tamam. Ya şimdi parayı biriktirip şöyle atalım. Sadece sarı silahlar var ya, ben kılıç mılıç hepsini aldım da. Gidelim abi evimize.
Şimdi bu deponun önü, şuradan kapısı var mı? Var. Tamam. Şuradan gideceğiz. Minibüsümüzü almışız abi. Ya polisciğim. Polis misin nesin? Abi araba büyük olunca hiçbir yere sığmıyor ki. Yapıştır kardeş. Yapıştır yapıştır yapıştır. Şu araba satın aldığımız yerden sağa döneceğiz. Dümdüz devam. Tamam. Hacı. Arabayı içeri de sokamayız lan. <laughs> Çok büyük bir araba abi. Güzel. Mükemmel silah. dört yüz küsür lira para verdik abi. Aldık. Şimdi at abi buraya. Bu silahlar iyi para edecek. Ver kardeş. Heh. Şimdi tamirleri var mı? Bir tane tamirlerine bakalım. Reis bu mükemmel. Bu da mükemmel. Oh. Bunu bir mükemmel yapalım. Tamam. Sen kardeş. Mükemmel. Mükemmel. Şu kötüymüş. Bunu iyileştirelim hemen. Tamam. Girelim abi satışa. Satış market. Şimdi A K kırk yedi. sekiz yüz demiş. bin yedi yüz hacı. bin yedi yüz. <clears throat> bin beş yüze düşerim onu da. Katana iki bin. Katana iki bin. bin altı yüz yetmiş. Ver lan. Ver lan. Hacı altı bin beş yüz. altı bin beş yüz. Ha, üç bin küsür aldı. Tam iki katına satacağım.
Bunu normalde elinizdeki tabletinde yapabilirsiniz ama akşam, <clears throat> akşam olduktan sonra eşyalarınız kayboluyor. beş bin beş yüz yetmiş ver dayı. Yok sana vermem, git. dört bin ne lan? Bana gelişi zaten beş bin. Banka. Bankada borcumuz varmış. Şunu göstermedim hiç, bunu da yapayım. Ha, müşteri geldi. Ya beş bin iki yüz ver. Temiz. Ver abi. Şunları biraz fazla söylemiş olabilirim. bin beş yüz. Marketlerde yüzde yüz indirim sağlar diyor. <laughs> Büyük kumar döndüreceğim abi şimdi. Şu parayı satalım bir dur. Ver lan. Ver kız sen de. Güzel, on altı bin olduk. Epik eşyaya X P verdi. Şuradan kumarımızı da oynayalım. Bas abi. yüz dolar oto çevir. yüz daha gitti. <laughs> Hadi lan. Allah Allah, hiç tek gelmiyor bu. Tüm parayı kumara, kumara yatırdım abi. Gelmiyor zaten, baksana. Allah Allah. Şu bombaların olduğu yere geçse on numara olur da. Oğlum tüm parayı kumarda ezdik ya lan. <laughs> Neyse gençler, bu oyun böyleydi. Yani bunun daha ilerisi yok. Gidip ucuza şey ürünler alıp isterseniz depo ihalesine de girebilirsiniz ama şans olmuyor. Yani şansınız çok az oluyor. İsterseniz şuna bir girelim abi. Bir tane uyuyalım. Ona hiç girmemiştim. Bir de ona gireyim. Sonra kapatırız.
yirmi altı bin şey. <clears throat> Araba aldık ya. O depoya da bir gidelim abi. Haritayı aç. Büyük depo. Büyük depo bura. Bizim diğer şey gelmiş. Pick-up. İkinci caddeden sağa döneceğiz diye hatırlıyorum ben. Bura bayağı büyük ya. Şuna girelim. Jeneratör var. Şu var, şu var, şu var, şu var, şu var. <laughs> Deniz evde kaldım. Lucifer Mor. Deep Queen. Deep Queen. <laughs>
Kaboom!
Kapı. Yani şuradan direkt hızlıca satın alabilirsiniz. <laughs> Sen şimdi gülmeye görün. İnat ettim oğlum, vermeyeceğim sana. Al. Çekil çekil. <laughs> Aha bayıldı. <laughs> Getir abi arabamızı. Maşallah biz neredeyik lan? Orada gemi var. Gemi. İnşallah şu kutunun içinden güzel bir şey çıkar ya. Aç abi kapaklarımızı. Sen bir dur. Büyükleri. Hadi lan. Güzel bir şey. Oo. Makineli tüfekçi o çıktı vallahi. Tabanca var bir tane, güzel. Güzel güzel. Gideri var bunun. Kap.
Hadi lan. Ee. Bu ne lan? Şapka. Şapkaya tabi. Çamaşır makinesi. Şöyle geriden koşturup da atarsak biraz daha ileri doğru gidiyor. He. Gel abi. Anam sığmıyor lan. Neymiş ki bu? Dur. Devril. Heh. Heh. Çöp. Çöp. Antik, antik Şam'dan at abi. Karpuzu niye koydunuz oğlum? Bas bas bas. Hacı abi sen de sığabilir misin sen? Oo. Vur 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 vur. Sığmayacak. Bunu şey yapalım. Açalım. İçindekileri alalım. En az iki bin lirası var abi. Efsaneymiş. Oo, daha fazla. Tamam. İnşallah kapı kapanır. Epik eşya. Top. Bu şapkaymış. Baret. Silah en az bin lirası var. İyi, buradan kar ettik biz. Ne diyor? Gerçek. yüzde yüz gerçek sahte altın. <laughs> Nadir eşya, müzik şişesi diyor. Bunu devir abi. Hı. Hadi. Sen sığarsın.
Heh. Yani biraz ucu dışarıda kaldı ama idare eder gibi geliyor. Bakalım. Bakacağız abi. Ama dönmüyor lan. Hı. Ya bunun da böyle avantajları var. İnşallah doğru gidiyorumdur. Kesin doğru gitmiyorum abi. He. Buradan. Oğlum niye iniyorsun lan? Lan şuraya da uğrayak mı lan? Hadi uğrayak abi. Biraz daha paramız var. Tabanca mabanca bir şey varsa alırız diyeceğim de. Adam satmaya güveniyor ki abi, gitmiş oraya. Lan sen ben arabanın üstüne ne yapıyorsun lan? Hı? Arabanın altına girmiş. Tamam. Bunu da satıp bu şekilde kâr ediyoruz ya. Olayımız bu yani. Gençler. Umarım seriyi beğenmişsinizdir. Güzel bir oyun. Biraz sonra tekrar düşen bir oyun. Ama kısa vadede eğlenceli bir oyun. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Başka serilerde ve de oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Görüşürüz.